Merhaba arkadaşlar, P C Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte H T M L ile basit bir web sitesi yapacağız. İlk öncelikle web sitesini yapmamız için bize Notepad plus plus lazım arkadaşlar. Tabi siz gönlünüz isterse normal not defteriyle de yapabilirsiniz. Ama Notepad plus plus'ta şu diller kısmı olduğu için bize daha çok ayrıcalık sağlıyor diyebiliriz. Arkadaşlar Notepad plus plus'ın gördüğünüz üzere burada indirme linki. Görüyorsunuz download. Ben bunu açıklamaya da koyacağım. Eğer bulamazsanız da buraya gelip Notepad plus plus yazdığınızda, Notepad artı artı yazdığınızda çıkacaktır. Şimdi kodlamaya geçebiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada H T M L, head, body'miz var. H T M L bizim sayfamızı oluşturuyor zaten. H T M L'yi açıp hemen kapatıyoruz arkadaşlar. Bunun kullanımı da şöyle. H T M L'yi yazdıktan sonra başına slash koyarak, e, kapatıyoruz. Head'imiz başlık kısmımız. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu başlığımız bizim şurası arkadaşlar. H T M L kodumuz da şurası. Body'miz ise bu kısma hitap ediyor. Yani body dediğimiz yer burası arkadaşlar. Şimdi biz ufak bir head'imize kod yazalım. Ne yazalım? Title. Başlık yazalım. Başlık yazalım. Geliyoruz buraya. Şöyle büyük harflerle yazalım. İlk sayfam diye yazdık arkadaşlar. Title ekledik. Gördüğünüz üzere ilk sayfamı ekledim. Adım adım baka baka ilerleyelim. Gördüğünüz üzere ben buraya kaydettim siteyi. Giriyorum. Gördüğünüz üzere bakın burada ilk sayfam. Tabi buna diyebilirsiniz niye ikonu yok? Hepsini ilerleyen videolarda göstereceğiz arkadaşlar. Bu da ilk başlangıç videomuz olduğu için böyle basit bir şey yapıyoruz. Title'ımızı ekledik arkadaşlar. Şimdi body kısmımıza bakacağız. Body kısmımıza da merhaba dünya yazalım. Yazılımın şeyidir bu. Raconudur diyelim biz ona. Sayfamızı yeniliyoruz ve burada merhaba dünyayı görüyoruz arkadaşlar. Merhaba dünyayı yazdıktan sonra e, tabi bu böyle kalmıyor arkadaşlar. Bunu isterseniz ben ilerleyen videolarda göstereceğim yine. Yine aynı mevzu. Bunu ortalayabiliriz. Rengini değiştirebiliriz. İstersek üstüne gelindiğinde bir animasyon verebiliriz. Ya da tıklamalı bir şey yapabiliriz. Ee, ya da merhaba dünyaya tıkladığımızda bizi başka bir sayfaya da atabilir. Ama bunların hepsini göstereceğim bir sonraki videolarda. Merhaba dünyayı yazdık. Bunun yanına Ali, Mehmet, Fatma yazabilirsiniz. Bu gider böyle. Böyle uzar gider. Buraya kadar gider arkadaşlar. Her neyse merhaba dünya kalsın. Şimdi diğer göstereceğimiz şey. Şimdi buraya kadar yaptıklarımızı anlatalım. Başlık ekledik.
Merhaba dünya yazdık. Şimdi arkadaşlar hop şöyle yapıyorum. Image yani fotoğraf eklemeyi göstereceğim. Image resim. S R C dediğimiz şey de arkadaşlar resmin yerini belirtiyor. Yerini, ismini işte. Benim şuradaki dosyam görüyorsunuz images. Image diyorum nokta. Formatı neymiş bu dosyanın? Türü neymiş? J P E G. J P E G arkadaşlar. Burada kapatıyorum hemen. Kapatmazsanız çalışmaz. Sonra demeyin niye çalışmadı. Gördüğünüz üzere Rafa Silva'mız buraya geldi. Diğer yapacağımız şey ise arkadaşlar bir buton ekleyeceğiz. Ee, biraz hızlı gidiyor olabiliriz ama bunlar ilk sayfa olduğu için hızlı hızlı geçeceğiz. Bunları daha sonrasında image nasıl eklenir, ee, işte image'in yeri nasıl ayarlanır, image'in üstüne gelindiğinde yazılar nasıl olur, butona tıkladığımızda ya da bir buton ile giriş sayfası yapmayı göstereceğim hepsini. Yavaş yavaş göstereceğiz inşallah diğer videolarımızda. Buton diyorum. One click. Bir kere tıklandığında alert diyeceğiz. Alert. Bize şunu verecek arkadaşlar. Tek tek tırnak açıyorum. Butona tıkla tıkladın. Butona tıkladın diyecek arkadaşlar. Sonrasında sonrasında yanına bana tıkla yazacağız arkadaşlar. Hop şöyle yapacağız. Hop pardon. Bana tıkla yapacağız. Buton diyeceğiz ve bunu kapatacağız arkadaşlar. C T R L S ile kaydediyoruz. Şurada vardı zaten sayfamız. Gördüğünüz üzere buton buraya geldi. Bana tıklaya tıkladık ve mesajımız geldi. Şimdi buradan ne öğreniyoruz arkadaşlar? Buton dediğimiz şey bir buton oluşturuyor. One click ise butonun olayı, yani one tıklanma olayı arkadaşlar. Alert dediğimiz ise şu mesajı verdiriyor bize. Butona tıkladın yeri de şurası işte mesajın. Bana tıkla da butonun üstünde yazan yazı arkadaşlar. Butonu da kapatıyoruz ve böylelikle çalışmış oluyor. Kısaca bugün ne öğrendik? H T M L, head, body ne işe yarar onu öğrendik. Title ne işe yarar onu öğrendik. Başlık ekliyoruz. Ee, sayfamıza yazı yazmayı öğrendik. Merhaba dünya yazdık. Resim eklemeyi öğrendik. Butona klik olayı vermeyi öğrendik. Daha sonraki videolarda ise daha çok şeyler öğreneceğiz arkadaşlar. Beni takip edin. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Videoyu beğenin. Benden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.